Merhaba Bodrum Gündem takipçileri. Şahane bir lezzetle size merhaba diyorum. Bakın çeşit çeşit. Birbirinden lezzetli. Barış hemen yaklaşıyor. Nelerden bahsettiğimi size hemen göstersin. Kruvasan. Nasıl güzel görünüyor, farkında mısınız? Bu kruvasanların Bodrum'a gelmesinin asıl sebebi yanımdaki güzel hanımefendi. Bize kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Tabii, ismim Belgin Kaya. İstanbul'da iki şubemiz var. Üçüncü şube olarak Bodrum'u açtık. Göcek'te bir tekne giydirdik. Şimdi Göcek'te de koylarda satışımız vardır. Bu şekilde devam ediyoruz.
Hemen nasıl konuya girdi görüyor musunuz? Her şeyimiz var dedi tabii ki. Şimdi bu güzel lezzetlerin çıkış noktası İstanbul. İstanbul'da böyle bir maceraya atıldınız. Böylesi güzel lezzetlere merhaba dedi İstanbullular. İki şube açtınız. Hemen şefim alıyor. Peki.
Teşekkür ederim.
Evet, iki tane güzel şube açtıktan sonra lezzetinize müdavimleri Bodrum'da niye mi açmıyorsunuz dediler. Bodrum'u açmak nereden aklınıza geldi?
Valla Bodrum'u açmak bir yazlık mekan istiyorduk aslında. 13 yıldır da yazlığımız var burada. Nasıl olsa yazları buradayız diye, kontrol etmek de kolay olur diye. Ve Bodrum'u çok sevdiğimiz için Bodrum'u seçtik.
Kruvasan çok özel bir lezzet. Seven çok seviyor. Sevmeyen için pek uzak durulası bir ürün gibi geliyor.
Bilmiyorlar bence. <laughs>
Bilmiyorlar kesinlikle. Şimdi sizdeki kruvasanlar çok lezzetli. Bir kere ebat olarak çok büyük ve mis gibi tereyağı kokuyor.
Evet, %100 tereyağıyla yapıyoruz zaten. Yani hiçbir katkı maddesi yok. Bazı müşterilerimiz bunu test edebiliyorlar. Mide hastalıkları olanlar. Geldiklerinde mesela yanma falan olmadığı zaman tamam diyorlar, %100 tereyağı. O şekilde üretim yapıyoruz.
Şimdi Belgin Hanımcığım, biz aslında sizin mekana yabancı değiliz Bodrumlar olarak. Barış bir göster. Bodrum'da hangi noktada olduğumuzu. Türk Kuyusu'nun hemen girişindeyiz. Belediyenin 10 metre ilerisi. Yanımızda askerlik şubesi var. Sevgili Bodrum esnafımız Dobrum Bilgisayar var. Ve olabildiğince Türk Kuyusu'nun devamı var. Burada yaklaşık bir yıldır Cro Cups faaliyet gösteriyor ama siz resmi açılışı pandemiye mi takıldınız?
Evet, biz işte pandemiye takılınca biraz içeriği de değiştirelim istedik. Hani 2 yılda da insanın fikirleri de değişebiliyor. Arkadaki bahçeyi biraz değiştirelim dedik. Sonra bugün işte sevgili dostlarımız, arkadaşlarımız da burada olunca böyle bir tanıtım yapalım dedik.
Peki, hayırlı olsun diyoruz. Şimdi Barış'la beraber içeriye doğru yol alıyoruz. Hem içerinin dizaynını göreceğiz hem şefimizle konuşacağız. Bu lezzeti neye borçlu olduğumuzu bir öğrenmeye çalışacağız. Bakalım o püf noktaları veriyor mu?
Tamamdır.
Böylesi güzel bir mekanda Yeni dizayn ettiniz bu halini.
Evet.
Hemen yaklaşalım mikrofona.
Evet. İçerisi yeni değişti. Mayıs'ta değiştirdik.
Yine bir iç mimarla çalıştınız.
Evet.
Çok keyifli olmuş.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şefim hazır olduğunda da bu kruvasanların püf noktasını yavaş yavaş sizinle alacağız. İç mekanda çok güzel oturma alanları var. Bunu aslında bir yandan sizinle yol alırken bir yandan Barış konuklarımızı bizi izleyenlere göstersin. Şefimi yakaladım, gel şefim. Belgin Hanım bize anlatmayacak o püf noktaları.
Ben kaçırdım.
<laughs> Şefimi tanıyalım.
Merhabalar, adım Soner, soyadım Uzun, Samsunluyum, Bafra doğumluyum.
Bak detaya bak, Samsunluyum.
<laughs> Evet.
Peki. Çok güzel kruvasanlar denedik biz biraz önce. Lezzetine bayıldık.
Evet, afiyetler olsun, afiyetler olsun.
Sizde bambaşka kruvasan çeşitleri var. Biz alışkınız hep yağlı ve sade ya da çikolatalı.
Evet, kesinlikle bizim yaptığımız kruvasanlar şöyle, Türk halkı herkes böyle çikolatalı ve vanilyalı olarak bildiği için bizim kruvasanlarımızı sandviç tarzı ve kahvaltı yanında da gayet güzel, keyifli bir şekilde gidiyor. Hem tatlı hem tuzlu olarak her iki şekilde de kullanabiliyoruz.
Bir kere ebat olarak çok doyurucu.
Evet, yaklaşık 140 gram. Tamamen doğal %100 tereyağıyla yapıyoruz. Yaklaşık yapım süresi 2 gün kadar sürüyor. Bayağı bir emek var. Çok bir emek var.
Bir saatte yaptım ortaya koydum gibi bir durum yok.
Yok, kesinlikle kesinlikle ya. Yaklaşık tam 2 gün oluyor.
Bir kruvasanın ortaya çıkması.
Evet. Kesinlikle.
Gerçekten büyük emek.
Evet.
Peki çok teşekkürler.
Rica ederim. Afiyetler olsun. İyi bayramlar.
Ellerinize sağlık diyoruz. Çok teşekkürler size de. Devam edelim mi? Burası Bodrum. Yazlık bir yer. Yazlık bir yer olunca bahçe olmazsa olmazımız.
Evet.
Çok güzel dekore etmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Evet, Barış bir yandan gösteriyor bize sağ olsun. Bodrum mandalina ağacının ortası yerinde, etrafında çok güzel oturma gruplarıyla. Biz tekrar içeri doğru gidelim bu arada. Çok güzel bir müzik var. Soner hocama da teşekkür edelim. Hemen girişte bir avazda söylediniz. Maltepe'de, Moda'da çok güzel iki şubeniz var. Bodrum'da çok güzel. Ses var mı? Tamam. Fiyat soruyorlar diyor benim komşularım. Şimdi Göcek'te farklı bir uygulama yapıyorsunuz.
Evet.
Tekneler,
Orada bir tekne giydirdik biz ve koya indirdik.
evet.
Direkt tekneden satış oluyor. Koy koy geziyorlar. Vardır ya bu hani Migros, Carrefour falan teknedeyken tam alışveriş ederiz. O tatta bir şey yapalım dedik. Hani kahvaltılarına bir lezzet katalım dedik. O şekilde teknemiz geziyor.
Aslında yatında olan, teknesinde olan da bu lezzetten mahrum kalmasın, gününü farklılaştırsın diye.
Tabii aynen. Evet, Göcek'i özellikle o yüzden seçtik.
Peki bunun haricinde normal şubelerinizden, özellikle Bodrum'da olduğumuz için Bodrum'u söylüyorum. Paket servisiniz var mı?
Evet, Moda'da da var, Küçük Yalı'da da var. Burada da paket servis yapıyoruz. Hatta Kadıköy'de yani Moda'da yarı yarıya paket servisimiz çok yoğunlukla devam ediyor.
Evet sevgili Bodrumlar, ben bu sıcakta dışarı çıkamam ama bu lezzetlerden de tatmak istiyorum dediğinizde bir telefon kadar uzağınızdayız. Telefon numarasını arkadaşlardan alalım mı hemen?
Tabii alabilir.
Paket servis telefon numarasını da alacağız. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu arada biraz önce size bir tepside gösterdiklerim çoktan bitti. Fiyat politikası ne diye hemen girişte, hemen mekanın girişinde, Cro Cups'ın girişinde çok güzel fiyat tabelasını asmışlar. Siz buraya oturduğunuzda girmeden önce neyi kaça yiyeceğinizi biliyorsunuz. Bu çok önemli. Hemen şefimi, evet Barış'ım oradan çekiyor. Evet, sade kruvasan 30 lira diyor. Ama ebatı çok büyük. Onun özellikle altını çizeyim. Bir kişinin tek başına yediğinde bir öğünü rahatlıkla tok olarak kalkabileceği lezzette füme etli kruvasan, gurme hindi, füme çedarlı, zeytinli kaşarlı, ton balıklı, envai çeşit kahvaltılık olarak bakın hiç hiç durmuyor. Geldiği anda bitiyor. Biraz önce burası doluydu. Bunlar neymiş diye sonra Barış bize gösterecek. Bunlar nedir? Evet, anlatın bakalım Belgin Hanımcığım. Neyi biliyorum ben?
Bunlar çift fırınlanmış kruvasanlarımız. 2 ay kullanım süresi var. Salatalar yanına, çorba yanına, mesela peynir tabağına çok yakışır kendisi.
Oo, süpermiş.
O şekilde paket halinde de kullanabilirler.
O şahaneymiş. Bu da bir alternatif tercih edenler için. Çok güzel. Fiyatları gördünüz. 30 liradan 50 liraya kadar çıkan, 60 liraya çıkan ama her biri birbirinden farklı içeriğe sahip. Sadesi 30 lira. İçine ne koyacağınıza bağlı olarak fiyat politikası değişiyor. Bu arada hemen bir tane aldık tamam da 50 tane alırsam bir organizasyon için diyelim ki toptan alıyorum, ne olacak? Bu fiyatlarda değişiklik oluyor mu?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Mesela donuk satıyoruz. O fiyatlandırma adete göre değişiyor.
Çok güzel.
Evet, yani biz işte kahve markalarına, mesela kafelere İstanbul'da, Ankara'ya, Afyon'a, Ankara'ya veriyoruz şu an.
Çok güzel.
Evet, yani zaten amacımız bu işi büyütüp tüm Türkiye'ye kruvasan satmak.
Buraya gelemeyenler, organizasyonlarında sizin ürünlerinizi servis etmek isteyenler için de çok özel bir seçeneğiniz var aslında.
Tabii evet, donuk şekilde de alabiliyorlar.
Çok güzel. Duyuyorsunuz. Bir tane değil. Doğum gününde çocuklarınızın eğleneceği şahane bir günde ya da dostlarınızla farklı bir aktivite yapmak istediğinizde seçenek bol.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir mekan. Biz tekrar kapıdan bir tek son bir görüntü veriyoruz. Özellikle böylesi güzel bir mekan nerede olduğunu göstermek adına. Evet, bu mekan sevimli maskotu. Gel bakalım. Başından beri hep yanımızdasın sen.
Haberlere çıkmak istediğimden
O yüzden mi? Peki kruvasanların tadına baktın mı?
Evet.
Beğendin mi? Çok mu lezzetli?
Evet.
Evet. Bu arada yalanıyor. Evet, çok lezzetli diye. <laughs> Peki dostlar, tekrar dediğim gibi tekrar hayırlı olsun diyoruz. Bir yıldır bizimlesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bu açılışta vesile oldu, sizi tanısın Bodrumlular. Girişten tekrar bir resim veriyoruz. Nerede olduğumuzu gösteriyoruz. Ekonomik, lezzetli, doğal ve şahane. Cro Cups. Belediye binamız yan tarafta. Belediyede işiniz mi uzadı? 5 dakika nefes mi alayım diyorsunuz? Evet. Bodrum'un böylesi güzel, kıymetli lezzetlere ve markalara ihtiyacı var. Ve o markalardan bir tanesi de Pırıl Pırıl. 3. şubesi burada, 4. şubesi motor yatlar özellikle servis yapıyor. Bu da önemli bir hizmet. Paket servisi var, toptan servisi var. Her türlü seçeneğe açık. Fiyatları da her birimizin ulaşabileceği kadar ekonomik. Vallahi çay, filtre kahve hepsinin fiyatı girişte tek tek yazıyor. Sürpriz yok. Güzel lezzetler, ekonomik lezzetler, doğal lezzetlerin adresi Cro Cups.
Hoş geldin.